Merhaba Show Magazin izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Yine muhteşem bir videoyla sizlerleyiz. Herkesin sevdiği, beğendiği, severek izlediği oyuncular Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim'den muhteşem görüntüler geldi. Bizler de bu görüntüleri, bu paylaşımları sizlere sunuyoruz. Büyük bir izleyici kitlesine sahip olan, herkes tarafından sevilerek, beğenilerek izlenen oyuncularımız Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın kendi sayfalarında yaptıkları aşk paylaşımları, özel görüntüleri sizler için. Değerli izleyicilerimiz, sevilen oyuncular Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim'in bu görüntüleri, özel paylaşımları herkes tarafından beğeniliyor. Oynadıkları Emanet dizisiyle gönülleri fetheden oyuncumuzdan muhteşem kareler.